Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Bilgin'den asgari ücret açıklaması. Enflasyonun tahribatını ortadan kaldıracağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin asgari ücretle ilgili son dakika yeni bir açıklama yaparak Aralık ayında enflasyonun tahribatını ortadan kaldıracak bir düzenleme yapacağız dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Ortak Paylaşım Forumu'nda çalışma hayatında sürdürülebilirlik ana temasıyla gerçekleştirilen foruma katıldı. Burada asgari ücret zammı ve EYT ile ilgili önemli mesajlar veren Bakan Bilgin, asgari ücretle ilgili düzenlememiz var. EYT'lilerle ilgili Aralık ayı içinde kapsamlı, bütün sorunları aşmaya yönelik düzenleme yapılacak. Aralık ayı başında yapılacak, çalışanlar ve emekliler memnun olacaklar dedi. Bakan Bilgin'in açıklamalarından satır başları. Enflasyonun asgari ücret üzerindeki tahribatını bitirecek düzenlemeyi Aralık ayında yapacağız. Kayıt dışı istihdam konusunda dikkat çeken şirketlere kamu destekleri vereceğiz. Çalışma hayatında sosyal barışı önemsiyoruz. İşbirliği içinde sorunların daha kolay çözülebileceğine inanıyoruz. Sorunların üzerine gidiyoruz. Kamu çalışanlarıyla ilgili 3600 sorunu vardı. Onu çözdük. Tüm kamu çalışanları ve emekli olacakları kapsayan toplumsal adalet duygusunu getiren sistemi yaptık. Önümüzdeki günlerde yıllardır Türkiye'de çalışma hayatında sendikaların önemli taleplerinden biriydi. Geçici işçiler sorunu, onu çözmek üzereyiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.